Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. 8 Kasım 18 Kasım arası. 8 ve 18 Kasım tarihleri arası terazi, akrep ve yay burçları. Dikkat, dikkat, dikkat. Bu dua sizin için geliyor. Özellikle sizin için diyeyim daha doğrusu. Diğer burçlar da fayda görür. Ben mesela boğa burcuyum. Ben de okuyacağım. Ama terazi, akrep ve yay sakın kaçırmayın. Bu duayla nasibin ayağına gelir. Kısmetin dolar taşar. Ne oluyor ya dersin yani. Öyle dualardan bahsediyorum size. Nasibini ve hakkında hayırlı olanları görmek istiyorsun mesela. Hocam ben dua ediyorum ediyorum kabul olmuyor. Acaba hayırlı değil mi benim için? Hayırlı mı değil mi? Hocam Cenab-ı Allah sana rüyanda gösterir. Bak rüyanda gösterir. Hayırlı değilse zaten bir ilham olur kalbine. Onu bırakırsın, başka bir şey istersin Allah'tan. Ama hayırlıysa eğer bu tarihlerde onun üzerine düşersin. Devam edersin duaya ve Cenab-ı Allah'ın nasip ettiğini görürsün. Elhamdülillah dersin sonra. Sizden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu dualarımıza katılın. Bu akşam hatim duamız var Allah nasip ederse. Hatim duamızda size de dua edelim değerli kardeşler. Nasibini, kısmetini, hakkında hayırlı olan hakikatleri rüyanda gösteren ilmi ledünni vardır biliyor musun? Ledünni, Allah ilham eder kalbine. Bu da ledünni bir terkiptir. Rüya kapısını aralayan tertip. Kur'an'da bir sure var. 3 satır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn. Kellâ lev ta'lemûne ilmel yakîn leteravunnel cehîm thumme leteravunneha aynel yakîn thumme letus'elunne yevme izin anin naim. Sadakallahu lazım. 3 satır. Aha bak. Sayfa 600. 1, 2, 3. Kısa Vel Asr'ın bir önündeki sure. Tekasür suresi. Elhâkumut tekâthür. Diyor ki hocam her kim <coughs> özür dilerim. Her kim gecenin sessizliğinde kalbinde bir murat taşıyarak abdest alır, temizlenmiş beden ve saf bir gönülle yatağına yönelirse ve niyet ederek bu Tekasür suresini 7 defa, kaç? 7. 7 defa okur. Ardından da gözlerini kapatmadan evvel kalbinden şöyle bir niyaz ederse: Ya Rabbi, kalbimdeki muradı sen bilirsin. Nasibimi sen bilirsin.
Benim için kısmet, bereket ya Rabbi. Bunlar var mı? İyi mi? Olacak mı? Şu işime koşturuyorum, bu işime çok çalışıyorum. Şunu senden çok istiyorum. Allah'ım benim için hayırlı mı? Bunu gönlüme bir işaret et ya Rabbi. Kalbime bir yakin, bir ilham lütfeyle ya Rabbi diye dua ederse, bak bu terkibi uygulayan bi iznillah, bi kudretillah, o gece rüyasında neyi murad ettiyse, ister bir işin sonunu, ister bir gönül meselesini, ister bir gizli düşmanını, ister bir eşref saatini, ister bir hayırlı kapıyı, bak nasibini, kısmetini, niyet ettiği her neyse o hal kendisine açıkça gösterilir. Kim helal bir ticaretin akıbetini bilmek isterse görür. Kim hayırlı bir eşle birleşme arzusu taşırsa bir işaretle uyanır. Kim dostla düşmanı ayırt etmek isterse perde kalkar. Hakikat zuhur eder. Kim kaybettiği bir şeyi bulmak veyahut hayalinin neye varacağını anlamak isterse cevabı kalbine doğar. Cenab-ı Allah nasip eder. Çünkü bu sure kalbi dünyalıklarla meşgul olanlara ikaz, kalbi hakka yönelmiş olanlara ise bir ledünni aynadır. Anladın mı? Büyük fayda görürsünüz. Özellikle bu bahsettiğim burçlar Yay, Akrep ve Terazi. 8 Kasım'dan 18 Kasım'a kadar sevgili dostlar, yatarken akşam yatmadan önce yani Tekasür suresi ya 3 satır Google'a yazsan çıkıyor Tekasür suresi diye yaz, Google'dan çıkıyor yani. Anladın mı? Bunu yapın ya, zor bir şey değil. Hepiniz yaparsınız. Artı bir de herkes kendi burcunu bak. Mesela işte yay burcusun, terazi burcusun, akrep burcusun veya koç, balık, boğa, ikizler, yengeç. Bütün burçlar yani. Abi bir şey hazırladık. Bunu Türkiye'de ilk bize nasip oldu elhamdülillah. Türkiye'de, dünyada böyle bir çalışma yok. Bak dünyada yok diyorum sana. Süleyman Aleyhisselam'ın mana aleminde öğrendiği her burcun ayrı duası var. Bunlar manevi şifredir. Korunma duası, kısmet duası, bereket duası. Bak. Her burç kendi duasını üzerinde taşıyacak. Akik taşına yazdırdım. 6 ay buna emek ettik. Bir gün size o kitabı da getireyim. Eski böyle el yazması kitaplardan. PDF'ler, MDF'ler yok yani, anladın mı? Çok eski kitaplar. Oralardan çıkarttık bu duaları. Her burcunkini ayrı ayrı yazdık. Sonra onları böyle akik taşına lazerle işlettik. Bizim hafız var Molla, ona yaptırdık.
Elhamdülillah ve hazırlandı. Şimdi de bütün kardeşlerime, burcunuz ne olursa olsun. Hocam ben Koç burcunun dua kolyesini istiyorum. Yaz bana WhatsApp'ta. Hocam ben Yay burcu istiyorum. Akrep burcu istiyorum. Terazi burcu istiyorum. Kova, balık neyse. Ne diyorum sana? Her burcun ayrı ayrı duası, ayrı ayrı kolyesi var. Kendini al, eşini al, evladını al. Kime istiyorsan ona al. Tamam mı? Böyle tanıtıma özel uygun da gönderiyoruz. Kapınıza kadar da yolluyoruz. WhatsApp'tan bana yazın. Bak size şimdi şunu anlatayım sevgili dostlar. Bir arkadaşımızın ablası. Evliler bunlar. Eşiyle anlaşamıyorlar. Boşanmak da istiyorlar ama kopamıyorlar da hocam. Kopamıyorlar da. Yani sevgileri de var birbirlerine ama ufaktan kavga, gürültü, pürüzler de var. Abi bu duaları anlattık onlara. Dedim ki abi şu korunma duasını taksın üzerine. Kendi burcunun korunma duasını. Taktı. İşte istihareler yapıldı falan. Bunlar ayrılığa karar verdiler. Ya bir tık seviyorum da aslında dedi ama ayrıldı biliyor musun? O ablamız eşinden. Ayrıldı. Abi 2 ay falan sürmedi. Nikahları bitti. Ayrıldılar, boşandılar. 2 ay sürmedi. Adamın, o beyefendinin arkadaş çevresinden kaynaklı kumar, o dijital, sanal oyunlar, sanal bahisler, bilmem nereler saplanmış. Abi bir borçlar çıktı, bir borçlar çıktı hocam diyorlar. Abla diyor ki hocam ben kurtuldum. Çocuğu da yoktu. Allah'tan diyor çocuğumuz olmuş. Bak evlat olmadığı için şükretti. Hocam dedi kurtuldum ben. Kurtuldu, anladın mı? Ya. İşte öteki evleneceğim diye ayrılıyor. Bu da diyor ki hocam boşanacağım. Kurtulması lazım ve kurtuldu. Ama bilemiyordu ayrılmalı mıyım? Cenab-ı Allah kalbine ilham etti onu. Dedi ki ben ayrılıyorum. Karar verdi. Anlaşmalı boşandılar gittiler. Sen de başka nasip, kısmet, bereket mesela. Ne sıkıntın varsa senin de. Çok nazar değiyor, çok göze geliyorsun. Yıldızın düşük, enerjin düşük falan. Engeller, kısmetler, kısmetsizlikler çok. Neyse yani o problem. Anladın mı? Allah'ın izniyle büyük fayda görürsün. WhatsApp'tan yazın bana, detaylıca anlatayım size. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.